Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Oyunda. Bugün sizinle beraber görev yapacağız Brawl Stars'ta. Bir arkadaşımız demiş ki savaş topunda yedi kişi alamazsan yüzünü göster demiş. Evet arkadaşlar, ben de kişi almak için Buster'ı seçeceğim. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, zor geldi gibi. Hemen ilk kişimizi almamız lazım. Evet arkadaşlar, ilk kişiyi aldım. İkinci kişiyi de aldım arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Üçü de aldım arkadaşlar. Öldüm. Kaldı dört kişi arkadaşlar. Hemen. Hadi dört kişi daha. Evet arkadaşlar, deniyorum. Ben almamışım. Evet arkadaşlar. Dördüncü kilimi de aldım. Ee, dört, dördüncü kilimi aldım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar üç şekilde almam lazım ya. Takıldım. Arkadaşlar takıldım burada. üç kill daha, üç kill daha hadi. Kilimi çalıyorlar ya. Tamam. beş oldu. iki kişi kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir kişi. Evet. Ve arkadaşlar görev tamamlandı. Yine de maçı oynayalım arkadaşlar. Devam edelim. Ve kazandık. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bu görevi de yaptım. Başka görevler varsa yazın. Görüşürüz.